Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşhaşlı revani tarifi hazırladım. Hem de tavada fırın kullanmadan kabardıkça kabaran muhteşem bir tatlı oldu. Buyurun yapımına geçelim. Tatlımızın yapımına öncelikle şerbetini hazırlamakla başlayalım. Şerbeti için uygun bir kabın içerisine 2,5 çay bardağı toz şeker ve 3,5 çay bardağı suyu alıyorum. Bu tarifimde kullanmış olduğum çay bardağımın ölçüsü 100 mililitredir. Şeker ve suyu küçük bir cezveye aldıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum ve kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısacağım ve 8 dakika boyunca kısık ateşte kaynatacağım. Tam 8 dakikadır kısık ateşte kaynatıyorum. Artık istediğim kıvama geldi. Şimdi hemen ocağın altını kapatacağım ve şerbeti soğumaya alacağım. Şerbetimizin buz gibi soğuk olması gerekiyor. Şerbetimiz soğurken bize bir taraftan kek harcımızı hazırlayalım. Kek harcı için uygun bir kabın içerisine 2 adet yumurta, yarım çay bardağı toz şeker ve 1 çay kaşığı vanilyayı alıp 2 dakika boyunca karıştırıyorum. Kullanmış olduğum yumurtalar oda ısısındaydı. Oda ısısında olduğu zaman şeker çok kolay bir şekilde eriyor. Şeker eriyene kadar karıştırmamız yeterli olacaktır. Köpük köpük yapmaya gerek yok. Yumurta, şeker ve vanilyayı 2 dakika kadar karıştırdım. Şimdi içerisine 1 çay bardağı irmik, yarım çay bardağı mavi haşhaş. Haşhaş kullanmak zorunlu değil. Eğer seviyorsanız kullanabilirsiniz. Sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. 1 çay bardağı un, 1 çay bardağından 2 parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ve 2 çay kaşığı da kabartma tozu ekliyorum. İlk etapta bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri karıştırdıktan sonra 5 dakika kadar bekleyeceğim. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı süt ekleyeceğim. Tatlımızın püf noktası burası aslında. Katı malzemeleri karıştırıp 5 dakika bekledikten sonra 1 çay bardağı sütü ekleyelim ve tekrardan karıştıralım. Ben revani yaparken genelde bu tekniği kullanıyorum ve gerçekten hem tepside hem de tavada yapmış olduğum bütün revaniler çok güzel oluyor. Sütü ekledikten sonra sütü yedirene kadar yine 1 dakika kadar karıştırıyorum ve artık kek harcımız hazır. Şimdi hemen sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Lütfen kıvamına dikkat edelim.
Kek harcımız artık hazır. Şimdi hemen tavanın tabanını 1 çay kaşığı tereyağıyla yağlıyorum. Bir takipçim benden tavada haşhaşlı revani istediği için ben bu defa tavada hazırlıyorum. Dilerseniz tavada, dilerseniz de fırın tepsisinde hazırlayabilirsiniz. Burada kullanmış olduğum tavanın ebatı 22 santim ama derince bir tava kullanıyorum. Tavanın tabanını tereyağıyla yağladıktan sonra bütün harcı tavaya alıyorum ve hemen pişirmeye geçiyorum. Ocağı açıp en kısık ateşe getirdikten sonra tavayı ocağa alıyorum ve üzerine uygun bir kapak kapatıyorum. Kapağı kapattıktan sonra ortalama 15-20 dakika boyunca kısık ateşte pişiriyorum. 18 dakikadan sonra kontrol ediyorum. Şimdi bu aşamaya lütfen dikkat edin. Elimle dokunduğum zaman elime yapışmıyor ve tavanın kenarlarına baktığınız zaman kenarları kendini bırakmış. İşte bu kıvama geldikten sonra artık ters çevireceğiz. Bu kıvama gelmesi sizde 15 dakikada olabilir, 17'de olabilir, 20'de olabilir. Buna bir süre veremiyorum. Sizler kıvamına baktıktan sonra artık ters çevirebilirsiniz. Hemen üzerine bir pişirme kağıdını serip bir tabak yardımıyla ters çeviriyorum. Sonrasında pişirme kağıdıyla beraber hemen tavaya alıyorum ve diğer kısmın kızarması için de ortalama bir 6-7 dakika kadar pişiriyorum. Bundan sonra 6-7 dakika pişirmemiz yeterli olacaktır. Zaten kekimiz pişmiş. Sadece o kısmının kızarmasını bekleyeceğiz. 6 dakika kadar diğer tarafını da kızarttım. Şimdi hemen başka bir tepsiye ters çeviriyorum ve şerbetiyle buluşturacağım. Tepsiye çevirir çevirmez hiç beklemeden, kesinlikle soğutmuyoruz. Bu kısmı da atlamayın. Henüz kekimiz çok sıcakken buz gibi şerbetiyle buluşturuyoruz. Sizlerden ricam vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek yapmanız. Eğer dediklerimin dışına çıkmadan yaparsanız fırın kullanmadan tavada muhteşem bir revani yaparsınız. Tatlının şerbetini döktükten sonra 2 saat kadar dinlendirmemiz gerekiyor. Şerbeti zaten 5 dakika içerisinde çekiyor. Ama tatlının biraz toparlanıp kendine gelmesi için 2 saat dinlendireceğiz. Mümkünse buzdolabında dinlendirin. Hemen dilimlemeyin, dağılır. 2 saat kadar dinlendirdim. Şimdi ben tatlıyı tekrardan ters çevireceğim. Bu şart değil. Kızarmış kısmın üste gelmesi için bu işlemi yapıyorum. Üzerine tabağı kapatıp fazla kalan şerbetinin dökülmemesi için bir kaseye aktarıyorum. Zaten bütün şerbetini görmüş olduğunuz gibi çekmiş.
Biraz o şerbeti akıttıktan sonra hemen ters çeviriyorum ve kalan şerbeti de tekrardan tatlının üzerine döküyorum. Bu tatlıyı dilerseniz tavada değil fırında da pişirebilirsiniz. Eğer fırında pişirmek istiyorsanız ikili borcamların küçük olanı kare ya da yuvarlak hiç fark etmiyor. Küçük olanına vermiş olduğum ölçülere göre harcı hazırlayıp dökün. Tepsiye dökmeden önce tepsi yağlamanıza gerek yok. Yağsız tepsiye harcı döktükten sonra önceden ısıtılmamış 170 derece alt üst ayar fırında 40-45 dakika boyunca pişirin. Fırından çıkarttıktan hemen sonra buz gibi şerbetiyle buluşturup dinlendirin. Dilerseniz fırında da bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Tatlıyı dilimledim. Şimdi sizlere yakından kıvamını da göstermek istiyorum. Lezzetini anlatamam. Gerçekten muhteşem oldu. Kabarması da efsane. Bu tatlıyı tavada yaptığınıza kimseyi inandıramazsınız. Gerçekten muhteşem oldu. Başta da dediğim gibi vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek yapın. Favori tatlınız olur. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere tavada az ölçülü haşhaşlı revani tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.